delilik yapmayacaksın değil mi? Günlerdir yaptım en akıllı şeyi yapacağım. İzin verirlerse tabii. Eyşan. Bir şey konuşmamız gerek Ezel. Tamam. Neyle ilgili? Bu otelle ilgili rakamlara bakıyorum. Tutmayan şeyler var burada. Birkaç gündür ilgilenemedim. Bakarız sonra beraber. Ramiz kim? Ali mi dedi bir şeyler? Ben diyorum. Nereden tanıyorsun bu adamı? Cano mu kaçırdı? Kimle konuştun sen Eyşem? Ezel bir şey söylüyorum sana. Ali ile Cengiz biliyor Ramiz'i. Benle bir alakası yok. Eskiden kalma bir hesapları varmış. Niye kimse seninle ilgili bir şey bilmiyor? Nasıl belirdin birden ortada? Ali değil. Cengiz'le mi konuştun sen? Cengiz'e mi gittin Eyşan? Eyşan Cengiz'e mi gittin? Evet, evet. Niye be Eyşan? Cengiz'in kafanı bulandıracağını bilmiyor musun? Ne bekliyorsun başka ondan? Başka bir şey yapmasını beklediğim yok. Yalan söyleyecek, ortalığı karıştıracak. Neyse, anladın yani. Bir şey daha anladım. Haklı. Yanlış bir şey var. Senle ilgili bir şey var Ezel. Ezen, bir şey yap. Benim sana güvenim gidiyor. Bir şey yap Ezen. İyi değil içim sana. Acele et. Bir şey yap. Dur Kamil. Durdur arabayı. Bitmiyor, bitmiyor. Cengiz bulandırıyorsun ne yapabilir ki orada? Yeterince şey yapar. Ne acayip adam bu Cengiz. Pes etmek nedir bilmiyor herif. Hemen müdahale etmem lazım. Yoksa büyür bu iş. Sallanıyor zaten her şey üstümüze yıkılır. Şimdi mi? Tamam Ezel, girebilirsin. Nefih barın peşinden ayrılmasın. Geliyorum şimdi. Doğruyu söyle. Bir daha görmem bu herifi diyordun ha? He? Bitti bununla işim. <laughs> Sıradaki. Ama bir şeyi hesaba katmadın Ezel. Benim saksı iyi çalışır. Ne çakalmışsın oğlum sen? Başından dümen de her şey ha? Doğru muyum? Söylesene. Nasıl olsa öğreneceğim. Baştan çalıştın bizi değil mi? Hı? Doğru muyum? Ezel gerçek ismin mi senin? Allah bilir yüz tane ismin vardır ha. Hı? Söylesene. Ben bulurum. Teker teker çıkaracağım o maskeleri Ezel. Bulacağım senin gerçekte kim olduğunu. Seni hain seni. Hadi, hadi inkar et. Ben senin en iyi dostunum de. Seni çıkarmaya çalışıyorum, seni kurtarmaya çalışıyorum de. Eyşan'la yok aramda bir şey de. He? Arkandan en pis işleri çevirmedim de. Hadi söylesene inkar et. Mahkemeden çıkınca vardı inşallah. Özüyorum artık dedim. Çok mutlu dedim? Sonra sana anlatmayayım. Ulan seni. Niye? Ağzımdan laf almaya getirdim. Al verdim işte. Beğenmedin mi? Tebrik etsene ortağına. Alayın da sayılır. <laughs> Geceni çağırınca önce bana uğradı. Sordu git öğren dedim. Ya e buradan çıkınca da yine git bana geldi dedi. İstemiyorum artık bu adamla uğraşmak diye. Tamam dedim. Konuşur hallederim. Ulan ne alçak adam. Sana çok şey söylemişsin. Onu da harcayacağımı söylemişsin. Sana bir sır vermeyeceğim. başından planladım her şeyi. Önce zayıf yerden saldırdım. O sen oluyorsun. Eyşan sadece piyon. Ama benim piyon. Mahvedeceğim seni. Mahvedeceğim, anlatacağım her şeyi. Her şeyi anlatacağım. Kim inanacak sana? Onca yalandan sonra kim inanacak sana Cengiz? Müebbet yedin. Kim dinler seni? niye o zaman lan? Niye bu kadar sevdiyorsun lan? Ne yaptım lan ben sana? Niye? Niye lan? Niye bu kadar? Hapishane ilk günleri zor olurmuş. Hele bir niyesini bilmiyorsan. İnsan dermiş ki, ölsem şimdi. Şimdi öleyim, ama yeter ki bana biri niyesini söylesin. Sormaya devam et Cengiz. Ama tek bir şey unutma. Seni canlı canlı ben gömdüm buraya. Çıkacağım ben buradan. Çıkacağım Cengiz Atay, sen ben çıkacağım buradan. Cengiz Atay. Hapishanede tek başına çürüyeceksin çırpındıkça batacaksın. Öğrenmek istediğin her şeyi öğrendiysen... ...elveda. Ortak. Alçak. Alçak herif! Alçak herif! Gel buraya! Alçak herif! Alçak! Birinin elinden en önemli şeyi al. Onu çaresiz kıl öyle al